Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi Müslüman olduğu halde mutlu olanların üzerine olsun. Evet kıymetli izleyiciler, bugün ilk dezenformasyon tespit videomuzu inşallah yapacağız. Bugün sosyal medya platformlarından eski adıyla Twitter, yeni adıyla X isimli sosyal medya paylaşım sitesinden tespit ettiğimiz bir haberi değerlendireceğiz. Bakalım bu haberi yapanlar, bu haberi yayanlar açıkça paylaşımdaki sebebine, hangi aidiyetleri, hangi temsiliyetleri karşı yaptıkları bir mücadele var. İnşallah bunu insanların takdirine, sizin takdirinize bırakacağız. Ekranda gördüğünüz fotoğrafı bizler bir iki hafta önce tespit ettik. Bu fotoğrafta iki vatandaşın bir konuşmasını paylaşmışlar. Evet, sizin de görselde açıkça gördüğünüz gibi Etkili Haber isimli paylaşım kanalı bir vatandaş ve bir tebliğci adı altında iki kişinin konuşmasını paylaşmış. Şimdi bizim usulümüz şöyle. Biz gördüğünüz üzere bir şahsı hedef alan bir paylaşım yapmayacağız. Yapmıyoruz da. Etkili Haber isimli site, isimli kanal bir şahıs değildir. Şahıslar tarafından tabii ki kurulmuş ve yönetiliyor. Ancak bizim muhatabımız bu haber sitesinde yapılmak istenen şeydir. Yapanlarla bizim işimiz yoktur. Onun takdiri insanlarındır. Öldükten sonra da takdiri ilahidir. Şimdi burada şöyle bir paylaşım yapılmış. Bir vatandaş ve bir tebliğci. Aralarında bir münasebet var, bir konuşma var. Biraz da tartışma vari bir mesele. Şimdi burada önemli olan vatandaşın ne dediği değil, ne sorduğu değil. Hatta ve hatta tebliğci adıyla ifade edilen, sanki tebliğci kişi böyle bir sıfat var da tebliğ yapınca vatandaş olmuyor da sanki tebliğci oluyor. İşte bunların hepsi birer mesaj. Bunları inşallah inceleyeceğiz. Şöyle ki vatandaş bir soru yöneltmiş. Dediğimiz gibi burada sorunun hiçbir ehemmiyeti yok. Verilen cevabın da hiçbir ehemmiyeti yok. Tek mesele bunu anlatan kişilerin halka nasıl anlattıkları. Düşünün ki sizler iki kişisiniz ve ben size bir şeyi naklediyorum. Geliyorum diyorum ki arkadaşlar, ben bugün şöyle bir şeye şahit oldum. Müsaade ederseniz sizinle paylaşayım. Buyur tabii paylaş falan derseniz yani. Demezseniz yapacak bir şey yok. Ama derseniz ki varsayıyorum dediniz. İki kişi gördüm. Bir vatandaş, diğeri de başka bir vatandaş. Başka bir sıfatla anlatmaya gerek yok. Eğer bir şeyi kastetmiyorsam. Ama kastediyorsam normal bir vatandaş ve bir falancı diye tarif edebilirim. Çünkü altında bir kasıt var. Neyse ben öyle anlatmayayım da normal anlatayım. Bir vatandaş başka bir vatandaşa şöyle bir soru yöneltti. İslam olduğu halde mutlu olan ülke var mı? Dedi. Siz de deseniz ki o vatandaş ne cevap verdi? Senin mutlu diye addettiğin insanlar var ya, evden çıkarken Karım acaba beni komşumla mı, komşumun çocuğuyla mı aldatacak diye düşünüyor diye anlatsam, siz burada ne tepki verirsiniz? Ve benim bunu şu anda gördüğünüz gibi 452 bin kişiye bu şekilde anlattığımı düşünün. Ve ben size detay versem. Soruyu soranın üzerinde kendisinin nereye ait olduğunu, yani bir aidiyeti olduğunu ifade eden bir kıyafet, ne bileyim bir temsili ifade eden herhangi bir araç yoktu. Ama soruyu yönelttiği kişide sakal vardı, sarık vardı, cübbe vardı dediğimde soruyu soran kişiyle alakalı hiçbir sıkıntımız yok. Ancak soruyu cevaplayan kişinin aidiyetleri, temsil ettiği şeyler. Yani kim ne derse desin, temsil etmez şudur budur, hayır. Bu İslam kıyafetidir. Kim ne derse desin. Bir örfte yerleşik olan şey önemlidir. Bize ne anlattığı önemlidir. Siz ne iddia edersen edin. Ben hava sıcak diye bol giyindim. Ya da ne bileyim bana yakışıyor diye sakal uzattım deseniz de, işte kafam üşüyordu o yüzden sarık taktım deseniz de bu bir İslam kıyafetidir. Örf de böyledir. Yani üşüdüm diye gelinlik giyilmez. Bir temsil vardır. Bu sebeple bu temsil ve aidiyetlerle ben size bir şey naklettiğimde değerlendirmeniz hep bu temsil ve aidiyetler üzerinden olacak. Yani soruyu soran kişinin de hiçbir aidiyet, hiçbir temsiliyet yoktu. Cevaplayan da sarık vardı, cübbe vardı ve sakal vardı ve bir sıfatı vardı. O nasıl cevap ya? Bunu anlatan kişiye şöyle bir tepki verilmeli değil mi? O nasıl cevap ya? Veyahut da biraz daha insaftan uzaksa bunların hepsi böyle zaten diye o kişinin temsil ettiği ve aidiyetlerine bağlandığı yerde bir hakaret peyda olacak, bir tahkir peyda olacak. İşte bu haberin yapılmasının tek sebebi budur. Biz yapanlar böyle yaptılar demiyoruz. Sebep olduğu şey budur. Sonuçta vatandaşı bir şeyle sıfatlamamış. Sadece vatandaş diyor. Diğeri vatandaş değil mi? Diğeri de vatandaş. Ama bir maksat ve bir gaye var. Nedir bu gaye? Bu amaç nedir? Buradaki tırnak içerisinde offside'ı herkese yaymak. Bakın verilen cevabı görün. İşte bunların aklı hep burada desinler diye verilen bir mücadeledir bu. İşte burada uyanık olmamız lazım. Çoğu insan, belki biraz insaf ehli olanlar videoyu açıp izlediler. Acaba böyle mi dedi bu adam diye. Gerçekten gayrimunsif olanlar, yani insaftan uzak olanlar da bunların hepsi böyledir deyip o kıyafeti, o kişileri karalayıp geçtiler. Sorunun ikinci kısmına gelirsek, yani İslam olan ve mutlu olan bir ülke var mı? Biz 1400 yıllık bir devletten bahsediyoruz. 1400 yıllık. 1400 yıllık bir sistemden bahsediyoruz. Son 200 ve 300 yılına bakarak 1400 yılın her günü karalanmaz. 1400 İslam dediğimiz sistem, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı zamanda bile Uhud diye bir zaman yaşadı. Ve orada Allah-u Teala dedi ki biz günleri, devirleri, zamanları insanlar arasında döndürür dururuz. Yani kimi zaman mutlu olacaksınız, kimi zaman mutsuz olacaksınız, kimi zaman huzurlu, kimi zaman huzursuz. Cenab-ı Hak, daha doğrusu İslam dini bütün temelleriyle beraber asla ve asla bize şu dünyada mutluluğu garantilememiştir. Ancak ve ancak biz talep ederiz. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene. Ya Rabbi bize dünyada güzellikler verdiğin gibi ahirette de güzellikler ver deriz.
Ancak buradaki hasene mal, mülk, çoluk, çocuk, evlat değil, ahiretimize taalluk eden işler de kolaylıklardır. Yoksa bu ve bunun gibi insanların şu vatandaşın sorduğu mutlu olan ülke var mı diye kastettiği şeydeki mutlu ifadesi din literatüründe, İslam literatüründe tek karşılığı vardır. O da metadır. Yani İslam'da bu gibi insanların mutluluk dediği şeyin tek karşılığı vardır. O da meta. Bu dünya onlar için sadece bir metadır. Açlığı anlamaz, tokluğu bilmez, ölmeyi kalmayı arasındaki farkı bilmez. Niçin bilmez? Bir Müslümanın açlığıyla bir gayrimüslimin açlığı bir değildir. Gayrimüslim olan bedenini doyuramadığı için, ağzından bir şeyleri içine dolduramadığı için açtır. Ama Müslüman Ramazan ayı geldiğinde Allah için açtır. O yüzden onun açlığı açlık değil, oruçtur. Ağzının kokusu dahi misktir. İftar vakti onun için bir sevinçtir. Ama bunun için mutsuzluktur. Açlık mutsuzluktur. Sol taraftaki için, sol taraftaki derken burada gayrimüslim gösterdim diye öyle söylüyorum. Bu taraftaki insan için ölmek çok korkunç bir meseledir. Çünkü yaşanılacak ne bir gaye var ne bir şey var. Dünyamız böyle oldu, öldükten sonra ne olacak? Bunun tacizi var. Ancak bir Müslüman için ölmek şehadete açılan bir kapıdır. Allah'ın rızasına kavuşulacak bir kapıdır. Senin yaşamayı kutsal saymanla müminin ölümü kutsal sayması arasında büyük bir fark var. Dolayısıyla mutluluğa nasıl baktığımız önemli. Bizler eğer karnımızı doyurmaya mutluluk der, gezmeye, tozmaya, bir şeylere malik olmaya, emanetçi olmaya mutluluk dersek Allah'ın üzerine vurduğu damgayı her zerremizde hissedeceğiz. Nedir o? O damga faniliktir. Cenab-ı Hak bizim her elde edeceğimiz şeyin üzerine bir damga vurmuş. O fanidir. O yüzden mutluluklarımızı, sevdiklerimizi dünyevi şeylerle bağdaştırıp metalarla bağdaştırırsak dünyevi olan her zevkin üzerine vurulmuş olan o damga, yani fanilik damgası asla bizi mutlu etmeyecek. Yani neye mutluluk dediğinizle bağlıdır. Diğer İslam ülkeleri mutlu mu değil mi derken. Ha, ekonomik anlamda, toplumsal anlamda savaşlar, şunlar bunlar derseniz ben de size derim ki bundan 300 sene önce, 400 sene önce bugünkü Batı ne haldeyse, ekonomik anlamda, fen anlamında ne haldeyse Kanuni döneminde, Fatih Sultan Mehmet döneminde bu millet bu durumdaydı. 300 sene önce, 400 sene önce, çok uzak tarihlerde değil, 1400 sene içerisinde mutsuzluk dediğiniz yüzdelik dilime vurduğunuzda kaçında şu toplumun ümmet olarak sorduğumuzda kaçında mutsuzluğu yaygındır? Belki %10'dur, belki %15'tir. Ha, bu İslam'ın doğru olmadığını mı gösterir? Yani bir toplumun, daha doğrusu kendisine inananların, müntesiplerinin mutsuzluğu, intisap ettikleri yerin doğru olmadığını mı gösterir? Hayır, bu hiçbir şeyi kanıtlamaz. Din mutlulukla, huzurla kanıtlanmaz. Ama bir mutluluk varsa inanın o da İslam'dadır. Gayri hiçbir yerde mutluluk ve huzur yok. Çünkü insan fıtratı ruhla birlikte bir beden. Ruh ebedidir, beden öyle değildir. Ve bütün zevkler ruh ile yaşanır. Ruh olmadı mı bir et parçası insanoğlu. Et parçasına yemek versen aynıdır. Başka bir zevk tattırsan da aynıdır. Dolayısıyla zevkler ruh ile tadılır. Ruh ölümsüzdür. Dolayısıyla ne kadar ölümsüz, yani baki kalacak ne kadar hayırlı işlerin peşine koşarsa o kadar itminana ve huzura ulaşır. Dolayısıyla neye mutluluk dediğinizle bağlıdır. Diğer insanların mutlu olup olmadığını fark etmek. O sebeple Buradaki ağabeyimizin İslam olduğu halde mutlu bir ülke var mı söyler misin diye sorduğunda bize bir yer sormuyor. İslam eşittir mutsuzluktur demek istiyor ve bunu paylaşanlar da başka bir beyefendinin verdiği cevabın yetersiz olduğunu paylaşarak demek istiyorlar ki evet, İslam'da mutsuzluk vardır, mutluluk yoktur demek istiyorlar. Ancak bu 200 yıl, 300 yıllık toplumsal anlamda, ümmet anlamında bakıldığında belki haklılar diyebileceğimiz yerler olsa da tarihi olan bir sisteme 200 yıllık, 300 yıllık bakılmaz. 1400 yıllık İslam tarihinde nice devletler, nice başarı ve zafer bu ümmete nasip olmuştur. İnşallah tekrar nasip olacaktır.